Teşkilatını Sayın Hasan Türksel Beyefendi, Of ilçesine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli Genel ilçemize sancağımızı dikmeye geldiğinden dolayı Allah size razı olsun. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Sayın Genel Başkanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli Genel Başkanım, Of ilçesine sancağımızı getirdiniz. Buyurun efendim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Trabzon Of ilçemiz artık Diriliş Başkanları Derneğimizin tabelasını diktik ve artık Of Diriliş Konvoyu'na katıldı. Allah hayırlı eder inşallah. Allah utandırmaz diyoruz Sayın Başkanım, hayırlı olsun. Saygıdeğer arkadaşlar, Diriliş Başkanları Genel Başkan olarak Diriliş Başkanları nedir? Diriliş Başkanları ne iş yapar? Ne gerek var? Diriliş ne diye düşündüğünüzün farkındayım. Yönetimin dışındaki arkadaşlara birkaç kelime konuşup hayırlısıyla yapacağız. Diriliş Başkanlarını kurma sebebimiz, biz bir sivil toplum kuruluşuyuz. 80 tane bürokrat, iş adamı ve düşünen kardeşlerimizin Müslümanlığı bir dernek. Bu dernekte dedik ki biz bir yola çıkalım. Artık muhafazakarlar, bizler o kadar içimizde korkuyla, o kadar olan haksızlığa karşı diklenmeyen bir toplum olduğumuz için her yapılan zulme peki deyip başıyla yapımızdaki bir muhafazakarlıkla evet dedik ve durduk. <clears throat> Biliyorsunuz Eczacılar Odası, Mühendisler ve Mimarlar Odası vardır. Trabzon'da da var, Of'ta da var, her yerde var bunlar. İstanbul'daki Eczacılar Odası'nın toplam üye sayısı. Şimdi sen doktorsun, sağlık alanında bana Nobel ödülü alsana. Ne işin var İstiklal Caddesi'nde sosyal sorumluluk çerçevesinde gezeceğim. Devlet başkanı gitsin, ben geleceğim. Dedik, düşündük, bu böyle olmadı, bırakmanın bir anlamı da yok. Her şeyi siyasi partilere bırakmanın da bir anlamı yok. Ve 80 kişi, 80 binle biz bu derneği kurduk. Dedik ki bundan sonra biz, onlar nasıl sosyal sorumluluk çerçevesinde sokağa çıkıp 3 kendini sosyal demokrat deyip gezen ve devletini ve devlet başkanını istifaya zorlama yetkisini bulan dernek var. 95'i Müslüman muhafazakar. İçinde sosyal demokratları da koyuyorum. Onlar da devletini seven insanlar. Ama maalesef ve politize olanların tamamı uç noktada. Dedik ki ya biz de artık evlerde duran, esnaf olan, can, öğrenci, öğretmen, vatanını sevenler biz de bir dernek kuralım.
Eyvallah.
Biz de onların karşısına çıkalım. Onlar 5000 ise biz 500. 500 ise biz 5 milyon. Onlar toplamını saysanız radikal 1 milyondur. Bir ve karar verdik. Yola çıktık. Niyetimiz İstanbul'du, oldu ki. Niyetimiz Türkiye'ydi, oldu 20 ülke.
Çok şükür.
Niyetimiz 50 bin üyeydi, olduk 1,5 milyon üye. Elhamdülillah Allah mana ruhla birlikte çok şükür büyüyerek gidiyoruz. İşte kitapları gördünüz. 500 bin kitap itibariyle tüm Türkiye'de benim anayasam adı altında reise sahip çıkmak için bir ufacık derneğiz. Niye ben çıkmayı? Niye siyasi partilere bırakayım ki? İlla ki devlet başkanını sevmek siyasi partiye üye mi olmaya gerekiyor? Hayır. Dernek olarak çok ufak bir derneğiz. Biz 500 bin kitabı, 7 bin pankartı ayın 13'ünde 2 gün önce yazılarla ve Türkiye Cumhuriyeti'nde ve hatta dünyada ilk defa anayasasına sahip çıkan bir dernek olmaya kavuştuk. Şükürler olsun. Bizler sokak hareketi değiliz. Bizler sokaklara çağıran insanlar istemiyoruz. Üyelerimizin %90'ı esnaf, akademisyen, öğretmen, ev hanımı. Bizler halkın ta kendisiyiz. Bizim sokak hareketiyle alakamız yok. Biz bir fikir kulübüyüz arkadaşlar. Nitelikli insanların toplandığı, İnanılmaz projelere el atan bir sivil toplum kuruluşuyuz. Hiçbir sivimiz yok. Gönlümüz belli. Davamız belli. Reisimiz belli. Ama devlet başkanını tutmak illaki siyasi parti yok. Bizim siyasi partiyle hiçbir bağımız yok. Milliyetçi Hareket Partisi de, Büyük Birlik de, Saadet, hatta devletini ve reisi seven CHP'lilere bile kapımız açık. Biz böyle bir sivil toplum kuruluşuyuz. Tek devlet başkanına sahip çıkacak, paralele karşı savaşacak. Daha sonra kitabı bitirdik. Allah nasip ederse 15 gün sonra da Lahey, Hollanda'ya Savaş Suçluları Mahkemesi'ne davayı veriyoruz. Dünyada ilk defa biz vereceğiz. Bakın 500 üzereyiz, bitti. Her dosyanın içinde inanılmaz belge ve bilgiler var. Esad'ın katliamını bu ve tüm şahitleriyle birlikte Peygamberimizin 571. Yılı münasebetiyle doğum tarihi kadar da dosya yap dosya. Nasipse 15 gün içinde Lahey'de Esad'ı yargılamak için dilekçe veriyoruz. Yani hiçbir siyasiyle işimiz olmayan ama devletin yanında olan devlet eksenli bir derneğiz kardeşlerim. Soruyorlar, acaba siz parti mi olacaksınız? Acaba size bu para nereden? Siz hatta biraz argo ne hesapsınız? <laughs> Ne alaka? Bakın 2019'dan belli. Allah kaza bela vermezse 2019'da bu hükümetin kazanmama şansı geliyor. 2019'u kazanırsa 2023'e geliyor mu? Geliyor. 2023'te ülkenin siyasi %25 değişiyor. Şu anda 10 yaşında bebelerimiz, 12 yaşında bebelerimiz 2023'te oy kullanacak mücahitlerce yetişiyor. Solun korkusu burada zaten. 2023'e kadar bu adamları götüremezsek artık Türkiye Cumhuriyeti'nin DNA hiç yok. Mücadele burada başlıyor. Nasıl bir ihtilale gidelim, nasıl bir koalisyon kurduralım ki bunların oyunu. Bu düşünce 2023'e kadar gider ise bizler sayesinde, sizler sayesinde, bizim gibi dernekler sayesinde sahip çıkarak, davamıza sahip çıkarak, siyasete bulaşmadan ama dik durarak 2023'ü bu hükümete gösterirse 2023'ten sonra Allah gecinden versin ama çok rahat ölebilirsiniz. Artık Türkiye'de SP diye bir parti kalmadı. Bunu onlar da biliyorlar. Bu anlamda derneğimizin hepiniz fark ediyorsunuz ve anlatmaya çalıştım. Sizlerden Allah rızası için Hiçbir para yardımına ihtiyacımız yok. Şu ana kadar kimseden bir delikli kuruş dahi ilçe başkanım da, il başkanlarım da kendi yönetimiyle kavrulacağız. Ne kadar az paramız var o kadar çalışacağız. Da o kadar çalışacağız. Ama Allah bereketini de veriyor, nurunu da veriyor. 500 bin kitap dağıttık. 6 genel merkezin cebinden çıkan 7 bin lira para. Normalde bunu birine bir reklam ajansı 5 milyon TL'ye yaptıramayacağımız bir çalışma. Ama o kadar mücahit, o kadar vatanını seven iş adamı, il ve ilçe yönetimi kardeşlerimiz var ki hepsi omuzundan tuttu. 50 bin kitabı biri bastı. İşte pankartları il ilçe. Sonuç, elhamdülillah bir yola çıktık. Bizleri takip edin. Size söz verdik. Diriliş başkanları olarak sizlerin yüzünüzü yere eğdirmeyeceğiz. Sonunda kendimizi de çok umursamıyoruz, çok da büyütmüyoruz. Biz bir derneğiz arkadaşlar. Bu dernek yalnızca ve yalnızca hak için çalışacak, hiçbir paranın ve menfaatin peşinde olmayacak. Hiç kimsenin çocuğunu işe yerleştirmeyecek, hiç kimseden para istemeyecek, vatanını sevenlerin toplandığı bir yapacak ve devlet başkanımıza sahip çıkacak. Kısaca Diriliş başkanları bu. Sizlerden yalnızca tek istediğim yüreğiniz, gönlünüz takip edin. Dünyaya meydan okuyoruz. Şu anda Esad'ı mahkemeye verecek dünyada hiçbir güç yok. Ancak katliam yapmasına rağmen kimse mahkemeye, Lahey'e veremiyor adamı. İşte burada gördüğünüz kardeşiniz 571 dosyayı bitirdik. Reise dedik ki sen karışma, biz gideceğiz. Ve biz bu adamı inşallah Lahey'de biz yargılatacağız.
İnşallah. İnşallah. Ancak katliamlar.
Hepiniz buraya kadar geldiniz. Bizi dinlediniz. Sonraki sürecimiz Trabzon il binamızı açıyoruz. Daha sonra Samsun, Ordu, Çorum, 70 il, 70 il başkanımızın tamamı her biri bir mücahit kardeşim. Siyasetle uğraşmayan, esnaf, vatanını seven, reisini seven topluluğuz biz. Sizi çok daha fazla ayakta bekletmek istemiyorum. Hakkınızı helal edin.
Allah hepimize yardım etsin. Çok zor gün. Abi dediklerimiz, değer verdiklerimiz, can dediklerimiz, makam verdikleri bir de bakıyoruz ki hainlik içinde. Ama bu halk Adnan Menderes gibi bu başkanını yedirtmeyecek. Ve biz de karınca kararınca, karınca misali, belki çok ufağız. Belki su taşıyan bir karıncayı düşünün ama Ya Rabbi ben geldiğimde heybem dolu geldi. Ümmet için çalışan bir adama sahip çıktım. Ben yer istiyorum diyebilecek kadar akıllı adamlarız. Çünkü akıllıyız ki ahirete de çalışıyoruz. Burada olmamız... Arkadaşlar ben hakim bir kardeşinizim. 3 milletvekili maaşından fazla maaş alan, 65 yaşına kadar kardeşinizim. Ne makam istiyorum ne mevki. Arkadaşlarımın tamamı sanayici ve iş adamı ve bürokratlar. Hepsi dünya bitirmiş kişiler. Herkes minibüste uyuyoruz. Sabahlara kadar Türkiye'yi geziyoruz. Amacımız tek bir şey var. Ya Rabbi sana geldik de karınca kararınca cihat ettik. Siyasete bulaşmadan, ihale peşinde koşmadan, kızımı, oğlumu, çocuğumu devlet başkanımıza sahip çıkmak, ümmetin lideri olan kardeşimize, ağabeyimize sahip çıkmak için yola çıktık. Of ilçe başkanımıza da inşallah başarılar. Da şanslı. Of'ta sıkıntı yok. İstanbul'da arkamızdaki olan güçler canı alacak Allah. Biraz önce aklıma geldi. Trabzon'da tabii yapılır il başkanlığı, ilçe başkanlığı. Gelin gelin İstanbul. Ama elhamdülillah İstanbul'da bizim, Ankara'da bizim, Türkiye'de bizim, Diyarbakır'da bizim. Şu anda köy, Güneydoğu ve Doğu'da Diriliş Başkanları, yönetici kardeşlerimiz tek tek kapı. Hiç düşünüyor musunuz arkadaşlar? Petrol çıkmıyor ülkemizde. Altın rezervante imalatımız yok. İhracatımız 500 lira. İthalatımız dışarıdan aldığımız 700 lira. 100 lira sermayesi var. 500 lira borcu var. Ama bakkal Mercedes'e biniyor. Türkiye'nin bakkalın 100 lirası var. 500 lira borcu var. Ama bakkal Mercedes arabaya biniyor.